Arkadaşlar şey yazmış.
Öğrenecek ve bu konularda sınava gireceksiniz.
Ben dur.
Ve
Kulüpte biri bir şey yazmış.
Kanalımızı yazacağım.
sıkı bir fiziksel eğitimden geçeceksiniz. Bu ne demek biliyor musun Hook?
Evet.
Emin değilim efendim.
Ne dedi?
Y. Y bas. Yim.
Ses kullanın.
Yim.
Sesinizi otoriter bir şekilde kullanmayı öğreneceğiz.
Bilecik.
Yoksa çuval.
Arkadaşlar.
Pekala. Aranızda askeri eğitim alan var mı?
Ne?
Arkadaşlar video izini alıyoruz.
Amerikan Ordusu 209. Özel Hava İndirme Birliği. Peki başka?
Dur bunu dur dur.
Daha önce askeri eğitim mi aldın mı? Evet ama bu hayatımda değil efendim.
Biraz ne?
Ne? Bir önceki hayatımda Hindistan'da kraliçenin hizmetindeydim. İlginç hikayedir. Kendini kovdurmaya çalışıyorsan korkarım. Bu mümkün değil Mahon. Hayır, mümkün değil mi? Burada neler oluyor? Araba kullanma yöntemlerini öğreneceksiniz.
Arkadaşlar ses yukarıda fark falan var.
Bununla birlikte belediye kanunlarını da öğrenip hepsini ezberlemeniz gerekiyor.
Daha kendi yeni çıkardım söyleyeyim. Bunu yeni çıkardım. Bunu şu an mı? Arkadaşlar çok
Pekala Mahoney, hemen git. Sallanma.
evet.
Acele et, kıpırda, kıpırda, kıpırda. Pekala.
Bakayım.
İzninizle.
Şuraya bas.
Callahan, sen devam et. Ne haber?
Diyeyim.
Buraya kimse giremez. Dinle.
Arkadaşlar onu söylüyorum.
Bir sorunum var şef.
Ne dedi?
Şef değil, komutan.
Yanlış yazmayı.
Özür dilerim komutan. Balık sizin mi? Hayır, bir arkadaşımın. Ne güzel. Ne istiyorsun? Buradan hemen çıkmayı. Odamdan çıkmayı mı? Hayır, bu akademiden. Sorun değil, ayrılabilirsin. Ayrılamam. Elbette ayrılırsın. Pek çok harika insan dayanamayıp bıraktı zaten.
Tamam.
Yüzbaşı Reed'i tanıyor musunuz? Ha, elbette. Yüzbaşı Reed. Sen Mahoney'sin. Mahoney, Mahoney, Mahoney.
Zafer bitir şunu ilk izin aldıktan sonra.
Durumun özel, ayrılamazsın. Biliyorum.
Arkadaşlar.
Ayrıca seni ben de atamam. Yüzbaşıya seni 24 hafta boyunca tutacağıma söz verdim de ondan.
Kanalının adı ne? YouTube çekiyor.
Ne yaptınız? Olamaz ama bana demişti ki istersen ben...
Unuttum ya. Çünkü unuttuk. İki tane T, 12 tane H.
Aa evet, hepimiz gibi. Devam edin, devam edin. Bizler karın açı gidecek. Daha ileri, daha ileri.
Oyun.
Kalmayın, kesinlikle devam edin.
Ne?
Sakın durmayın, ilerleyin.
Tamam.
Koşun, koşun, koşun. Bizler karın...
Ben yapam.
Şunu bir kapat, kapat.